Bugün bir kardeşimiz, arzu ederim ki yayına gelsin. Biraz son sohbetimizde konuştuk. Normalde paylaştığım videolara, yorumlara cevap verme alışkanlığım yok ama gönlüme düştü. Onunla biraz konuşma arzusu içinde oldum. Zara kötü bir şey yaptığımı da düşünmüyorum. Çünkü efendi bir kardeşimiz. Allah ondan razı olsun. Arzu ederim ki burada olsun. Şimdi ben Kur'an'a ve Peygamber Aleyhisselam'a bakarım. Belki de burada olduğu için bize şimdi konuşturuyorlar. Değil mi? Güzel bir söz, güzel. Ben Kur'an'a ve Peygamber Aleyhisselam'a bakarım. Peki Kur'an'a bakmamız için hep söylediğimiz bir ayet. Kitaba, yıldızlara yemin olsun ki bu kitap korunmuş bir kitaptır. Vakıa suresi. Ona ancak arınanlar dokunabilir. Nasıl bakacağız? Allah korumuş. Ona ancak arınanlar dokunabilir diyor. Her isteyen bakabiliyor muymuş? Normalde söylediğin zaman ben Kur'an'a bakarım. Kulağa hoş geliyor. Nasıl bakacağız? Allah-u Teala korumuş. Ona herkes dokunamaz diyor. Nasıl olacak? Resulünü bulmamız gerekiyor. Resulünü nasıl bulacağız? Allah Resulüne zikri indirdiğini söylüyor. Güzel bir silsile bak. Resulünü nasıl bulacağız? Allahu Teala Resulüne zikrini indirdiğini söylüyor. Zikir ne yapıyor? Zikir de insanın aradığını buluyor işte. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle aradığını bulur. Bu yüzden Allah'ın Resulü'nün hadisi, onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Ya şu cümle, onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Ömürlük bir sohbet. Hiçbir şey konuşmaya gerek yok yani. Öyle bir sohbet. İşte bu nasıl bulacağız diyenler onlara verilecek en güzel cevaptır. Onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Ama eğer sen Allah'ın Resullerine, Kur'an'da geçiyor ya, bizden biri olan bu beşere mi inanacağız diyorlar ya ayette, değil mi? Bizden biri o Kamer suresi 24-25'te başlıyor Allah'ın. Bizden biri olan bu beşere mi inanacağız? Sen o niyetli olursan, ayetin devamında diyor ki zikir bula bula bunu mu buldu? Sen o niyetli olursan zaten göremezsin. Hep söylüyoruz. Oturduğun yerden seni görmeden sevdik ya Resulallah. Çok kolay söyleniyor.
Ama bu işin hiç de kolay olmadığını kitap bize gösteriyor. Öyle seni görmeden sevdik ya Resulallah kelimesinin hayata tatbik edilmeye, yaşanmaya, her bir bedende yaşanmaya bakıldı mı öyle kolay olmuyor. Bizden bir beşere buna mı inanacağız? Kamer suresinde geçiyor. 24. Devamında zikir bula bula bunu mu buldu? İşte bir insan bu niyette olursa zaten Resulünü göremez. Allah ona zikrinden tattırmaz. Bulan da nasıl bulur? O zikirden haberdar olur. Haberdar olduğunda da zaten bulmuştur biiznillah. Bulmuştur. Dünyada insanın kardeşlerim, insanın mesela biz Bursa'da yaşıyoruz, ikamet ediyoruz. Bugün Emir Sultan Hazretleri var Bursa'da. Gidelim. Her vakit ziyaretçisi vardır. Arı kovanı gibi geleni gideni elhamdülillah eksik olmaz. Bir insan ahirete irtihal eylediği zaman kolay sevilir o. Onu dünyada yaşarken sevmek zordur. Mesela misal günümüz tanınmış insanlarından biri. Dünyada yaşarken adamın arkasından demediklerini bırakmazlar. Ölünce kıymete biner. Bu çok oluyor değil mi? Yaşarken hiç onun yüzüne bile bakmazlar. Mesela Allah merhametiyle muamele eylesin. Haftalarca buraya gelip Ramazan Hoca, Ramazan Hoca. Ramazan Hoca şöyleydi, Ramazan Hoca böyleydi. Ya mübarek öyleydi de bu adam niye hep tek başınaydı? Hiç gittin mi onun yanına? Ölmeden önce yüzüne bakmıyordun. Şimdi ne oldu da kıymete bindi? İşte insan fıtratı budur işte. Dünyada yaşayan bir zatı kabul etmez. Bizden biri olan şu beşere mi inanacağım? Zikir bula bula bunu mu buldu? İşte bu hal üzeredir. Kabul etmez. Yeryüzünde bir Resul varsa o benim der. Ben bana yeterim. Ben kitap bana yeter. Kitaptan haberin var mı? Eğer sen Allahu Teala'nın koruduğu, ona ancak arınanlar dokunduğu bu ayetinden haberin varsa eyvallah. Sana sözümüz yok.
Ama laftaysa bu yemezler. Dünyada inanması zordur. Onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Şimdi bir sohbet olsun bu da inşallah. Rabbül Alemin insi ve cinsi ancak bana kulluk etsin diye yarattım buyurur. Kul, insi olan insan makamına çıkınca Allahu alem kul olur. Yani bir insan kemalatını tamamlayamadığı sürece vazife yapamaz. İns, zayıf yaratılan, kemalat aldıkça insan olur. Mesela kardeşimizin söylediği inci tanesi, istiridyenin içerisindeki inci. Denir ki bir inci tanesi ilk evvela bir kum tanesiydi. Bir kum tanesi istiridyenin kapağından içeriye girer. İstiridye'de burada da Allahu Teala'nın hayvanlarda sizler için alınacak dersler vardır ayeti çok güzel, hikmetli. İstiridye'de bir dönüştürücülük var. Rabbül Alemin ona bir vazife vermiş, dönüştürücülük. Bir kum tanesi belirli bir zaman içerisinde, Allahu Alem 5 sene, 6 sene, 7 sene, 9-10 sene ne kadar işte. Kemalatının derecesine göre. Bir kum tanesi bu zaman zarfında o istiridyenin içerisinde bir inci tanesine dönüşür. İşte bir insana hani bu zamana kadar gelen Evliya-i Kiram'ın sözleri, mürşit gerektir bildire hakkı sana hakkal yakin. Mürşidi olmayanın bildiği güman imiş. Güman varsayım. Varsayım sağdan soldan duyduğumuz doğru olarak kabul ettiklerimiz ama gerçek değil. Yani o varsayımı hak diyemezsin. O senin bir zannındır. Hak insanın batıl durumdan hakka yönelmesiyle olur. Batıl insanın nefsidir. Hak gelmesi de insana zikrin tecelli etmesi, ruhtan haberdar olması. İşte savaş orada başlar. Hak gelince batıl zail olur. İnsana o zikir tecelli etmeye başladığında Kendindeki batıl olan zail olmaya, yok olmaya başlar. Mürşidi olmayanın bildikleri güman imiş. Bu yüzden denir ki bir insanın mürşide intisabıyla yapacağı şey nedir? Ona teslim olması. Varisül enbiya, alimler Peygamber aleyhisselamın varisidir. Nebi aleyhisselam ne vazife yaptıysa onun varisi de o vazifeyi yapar biiznillah. Allah Resulüne teslim ol, ona itaat et. Haşa boşuna mı diyor? Bunu boşuna söylemiyor. Resulüme uy, onun sözünü dinle. Allah'ın Resulü bir mesele hakkında bir karar verdiyse müminlerin onun sözünün üzerine konuşmaya hakkı yoktur. Ayet. İşte bu teslimiyettir. Ben kula mı teslim olacağım? Sen kula teslim olduğunu zannediyorsun. Fetih suresinde de orada sana biat edenlerin elinin üzerinde Allah'ın eli vardır. Onlar Allah'a biat etmiştirler. Sen Resulüne biat ettiğin zaman kula değil Allah'a biat etmiş oluyorsun. Resulüne itaat ettiğin zaman Allah'a itaat etmiş oluyorsun. Resulüne uyduğun zaman Allah'a uymuş oluyorsun Celle Celaluhu. Ama Resul'e biat yoksa, Resul'e uymak yoksa kendi nefsine biat üzeresin, haberin yok. Teslimiyet şarttır. Sünnetullah, Allah'ın sünnetullahında asla bir değişme olmaz. Ayet. İşte bir insan da irşatla vazifeli olan bir mürşide biat ettiğinde ona teslim olacak. Neden? Çünkü işte onda da biiznillah kişiyi dönüştürebilecek bir yeti vardır. Bu Allah'ın vermesidir. Nasıl ki bir inci tanesine bu vazifeyi vermiş, insana çok daha aklın tahayyül edemeyeceğinden çok daha başkasını vermiştir. Niye inci tanesi? Bilimsel kanıt yani. Bilimsel kanıtlanmış kardeşlerim. Bunu biraz okuyun göreceksiniz. O incideki zerafeti. O incide bu varsa neden insanda yok? Eşref-i mahlukatta niye yok? Olmaz olur mu?
Bu sende yok diye yok zannediyorsun. O sende yok. O yüzden teslim olacak. Onun yap dediğini yapacak, yapma dediğinden sakınacak ki kemalatı tamamlansın. Allah kullarının nimetini tamamlamak istiyor ayet. Teslimiyet bu yüzden şart. Ama bu kelimeyi duyunca adam diyor ki ya niye teslim olacağım? Olma kardeşim. Zaten bu sözler ehli tarafından anlaşılır. Bu işe ehil değilsen, sen cesette nefis taht kurmuş, ilahlık yapıyorsa sana bir sözümüz yok, anlayamazsın zaten. Sana ayetlerle bunu ifade etsen de buradan girer, buradan çıkar. Kalbe işlemez. Kalbe işlemesi için insanın gerçekten talip, öğrenci değil, talebe olması lazım. Öğrenci nedir? Öğretirsen öğrenir. Talebe talip, talep eder yani. Talep etmesi lazım. Eskiden talebe denirdi, şimdi öğrenci deniyor. Talebe çok başkadır. Talip olmak lazım. Eğer teslim olabilirse, işte belirli bir zaman, nasıl ki Yunus Tapduk Emre'ye teslim oldu, Allahu alem 20 sene dağlarda odun taşıdı. Onun dergahında mürşidine teslim oldu, birinci tanesine dönüştü. Maksat kemalat kazanmak. Başka bir şey değil. Kulluk en yüce makamdır diyoruz ya. Bir insan zafiyetlerinden temizlenmediği sürece nasıl kul olacak ki? İns olarak durur. İns an, anı fark etmek. Arif anı seyreyler. Arife tarif gerekmez. Tarife arif gerekir. Bir şeyin tarifi için arif gerekir. Arife tarif gerekmez. O yüzden talebe olmak icap eder. Dervişin şeyhine olan yakınlığı Allahu alem muhakkak o dervişin bir ayağı şeyhinin yanında olması lazım. Dervişin şeyhine yakınlığı muhakkak o dervişin bir ayağının şeyhinin yanında olması lazım. Neden? Bir pergel düşünelim, pergel. Pergelin doğru orantıda bir daire çizmesi için bir ayağını sabit tutman gerekir değil mi? Bir ayağı sabit durur, öbür ayağıyla o yuvarlağı çizersin.
Dervişin de kemalatı için muhakkak bir ayağı şeyhinin yanında olacak. Çünkü henüz bilmediği birçok şey var. Bilmişlik yapmayacak. Bana bir yerden bir feyiz geldi. Biraz uyandım. Bu doğrudur, bu yanlıştır. Böyle yapmayacak. Daha bilmediğimiz çok şey var. Eğer o ayağının bir tanesini onun yanında tutmazsan, maazallah iblis seni öyle yerlere götürür ki, ulan ne zaman geldim ben buraya ya dersin. Kıymetli bir nasihat kardeşlerim. İnsan bir mürşide, bir şeyhe intisabıyla Allah'a vuslattır, maksadı odur. Şeyhin maksadı da haşa haşa, İnsanlar bana kulluk etsin değil. Öyle yapan zaten şeyh değildir. Yapamaz ki. Allah izin verir mi ya? Öyle yapan bir insan zaten dervişine Allah'ı hatırlatamaz. Allah'ı hatırlatan Allahu Teala'nın emrinin dışında bir şey yapamaz. Dervişin ve mürşidin imtihanı da böyledir. Sana Allah'ı hatırlatan, Allah'tan en çok alimler, ilim sahipleri sakınır. Şimdi yola girer, kalbinde olan marazlar gün yüzüne çıkmaya başlar. Acaba ben yanlış yolda mıyım? Yanlış yolda mıyım? Vesvese. Ya kardeşim, acaba senin intisap ettiğin o kişi senden daha mı az sakınıyor acaba Rabbinden? Senin düşündüğünü düşünmüyorum. Sen düne kadar zaten yoldan izden haberin yoktu. Ne yol bilirdin, ne iz bilirdin. Nefsinin hevasına uymuş, nefis atına binmiş dört nala gidiyordun. Bugün ne oldu? İki günde kendini bir şey mi zannettin? İki günde bilmişlik yapmaya başladın da acaba yanlış yolda mıyım? Düne kadar demiyordun böyle bir şey. Nefis sana hiç söylettirmiyor. Diyor muydu? Bak nefis atına bindin, şeytan kırbacı vurdu, dört nala koşuyorsun. Yok. Ne zaman ki bir mürşide intisap ettin, vesvese başladı. Başlar. Sen teslim olacaksın. O kalbindeki maraz temizlenecek. Doktorun işi vazifeyi yapmak. Sen o hasta yatağına yatmamışsın. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Bugün işim var. Bugün gelemem. Bugün şöyle, bugün böyle. Kardeşim gel şu hasta yatağına yat da işini görelim. <laughs> Doktor adam öyle demez mi?
Başım ağrıyor, dişim ağrıyor, bugün işim var, şuraya gideceğim, buraya gideceğim. O kalpte vesvese biter mi? Bitmez. Bir kum tanesinin inci tanesine dönüşmesi için o istiridyenin içerisinde durması lazım. Bir iki gün takılayım ben o istiridyeden çıkayım gideyim derse yine kum tanesi olarak kalır. Velhasıl. Henüz okuma yazmaya yeni başlayan kişi önce ilkokula gidecek. Hazreti Peygamberimizin huzuruna alim de gelirdi, cahil de, herkese cevap verirdi. Tanıdın mı Peygamber Aleyhisselam'ı? Gördün mü? Mesela bir ayet var, ismini Allah affetsin. Henüz kendisine biat etmemiş, kendisine biat etmemişler var mecliste. Onlara irşat vazifesi yapıyor Allahu alem. Ayet diyor ki, sana iman edenler, senin önceliğin onlar. Onlardan yüz çeviriyor Allah Resulü, bir uyarı geliyor. Onlardan diyor yüz çevirme. Senin önceliğin onlar. Şimdi insanın tabii kitaptan habersiz olması, kendi zanlarıyla peygamber böyleydi, peygamber şöyleydi demeleri de normal oluyor yani. Normal. Bir gün bana çok bilmişim bir tanesi diyor ki arada böyle yayına aldığımızda yeminleşelim diyoruz. Yalan konuşmayacaksan gel yeminleşelim. Diyor ki sen peygamber böyle yapmazdı. Sen niye öyle yapıyorsun? Nasıl yapmazdı? Kitapta ayet var. Lanetleşiyor. İşte peygamberini kendi zanları üzerine tanıdığı için peygamber böyle yapmazdı. Kitapta ayet var. Bu da böyle işte. Hayır öyle değildi. Benim peygamberim öyle değil. Tamam, seninki öyle değil. Mesela bir ayette de diyor ki ona soru sormayın. Zaten vahyimizle size anlatacak o. Anlatılması gerekeni. Talebelere söyleniyor. Önce talebe olmak lazım. Talebe olmadan olmaz. Şu ayeti öğreneyim, bu ayeti öğreneyim. Nasıl olacak o? Sahabe böyle mi yaptı? Ya bir insanın Allah'ın Resulü'nün, bakın yeryüzünde Allah'ın Resulü'nün hatırlatıcılık vazifesini bilmiyorsa, zikri beyan etmesini bilmiyorsa, şefaat yardım etmektir. Bir insana bir şeyi hatırlatmak da yardım etmektir, şefaattır ya. Allah Resulü neyi hatırlatır? Allah'ı hatırlatır. Ondan daha güzel yardımcı olabilir mi?
Gizli asker diyebilir miyiz? Rabbül Alemin görünmeyen ordularım diyor. Görene, görene.